TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Epic Games oyunları nasıl yedeklenir, yedekten geri nasıl yüklenir konusuna değiniyoruz. Epic Games Launcher oyunları yedekleme ve yedekten geri yükleme özelliğini bulundurmuyor. Yani Epic Games konsolu üzerinden bu işlemi yapabilmemiz mümkün değil. Örneğin Steam'de direkt Steam'in konsolu üzerinden bu işlemi çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Oyunları yedekleyip oyunları yine Steam konsolu üzerinden, arayüzü üzerinden geri çok rahat bir şekilde yükleyebiliyoruz. Fakat bu özellik şu an için Epic Games Launcher'da bulunmuyor ve bu işlem manuel olarak yapılmak zorunda. En azından manuel olarak yapılabiliyor. Yani bu da en azından şu an için yeterli. Diğer türlü büyük oyunların, özellikle G T A beş gibi, Red Dead Redemption gibi ya da oldukça büyük kapasiteli oyunların tekrardan indirilmesi gerekecek. Bu da kota kullanımına ne yazık ki olumsuz bir şekilde etki edebilir veyahut da oyunun indirmesini uzun süre beklemek gerekebilir düşük megabitli internet hatlarında. Örneğin bir bilgisayarınızı sıfırladınız, yenilediniz. Yeniden indirmeniz e, gerekecek oyunu. Fakat backupladığınız zaman, istediğiniz zaman ister kendi makinenize yeniden yükleyin, isterseniz başka birisine oyunu verip kurulumunu hızlı bir şekilde yapmasını sağlayabilirsiniz bu şekilde. Şimdi bu işlemin nasıl gerçekleştiğine bakalım. Öncelikle oyunumuzun yedekleyeceğimiz bilgisayarda yüklendiği klasöre gitmemiz gerekiyor. Bu klasörü biliyorsak direkt oraya erişebiliriz. Normal şartlarda Epic Games'in kurulum dizini C D Program Files'ta Epic Games dizini altında bulunuyor. Yani normal default kurulum dizini C D Program Files Epic Games olarak setlenmiş durumda. Siz eğer oyunu kurarken hiçbir şey yapmazsanız, manuel olarak bu kurulum dizine müdahale etmezseniz kurulacağı dizin burası. Burada yüklü olan oyunları görebiliriz. Şu anda oyunun yüklü olduğu makineden yedeğini alacağız. Şayet bu aşamada siz oyunun kurulduğu dizini bilemiyorsanız buradaki arama kısmıyla da mesela G T A beş diyerek arattığınız zaman gördüğünüz gibi kurulu olduğu dizini de hızlı bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ee, tekrardan biz dizinimize gidelim. Burada Program Files Epic Games diyerek kurulu olduğu dizine gidelim. Buradaki G T A beş klasörünü olduğu gibi yedekleyeceğimiz sabit disk olur ya da taşınabilir disk olur. Herhangi bir ortama kopyalayacağız. Şimdi biz bu dosyayı taşınabilir diskimize kopyalayalım. Taşınabilir diskimizde yedek diye bir klasör açtık. Bu klasörü açmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz klasöre, istediğiniz yere kopyalayabilirsiniz.
Evet, daha sonra yedeğini alacağımız yere direkt buradaki G T A beş klasörünü alarak kopyalıyoruz. İstersek bu işlemi sağ klik yapıp kopyala deyip diğer tarafta yapıştır diyerek de yapabiliriz. Paket boyutu büyük olduğu için, yani doksan gigabayt olduğu için yedeği almamız biraz uzun sürecek. Fakat yedeği alma işlemi bu kadar. Yani klasörü alıyoruz, yedek alacağımız yere kopyalıyoruz. Bu işlem bittikten sonra bunu diğer makineye, yani kurulum yapacağımız makineye kurabiliriz. Evet, şimdi aldığımız yedeği nasıl geri yükleriz konusuna bakalım. Şu anda bu ortamda G T A beş yüklü değil. Biraz önceki aldığımız yedeği bu bilgisayarda yükleyeceğiz. Bunun için öncelikle Epic Games Launcher'ı açıyoruz. Daha sonra kütüphanemize geliyoruz. Kütüphanemizde G T A beş yüklü değil. Buna direkt yükle diyerek yüklememizi başlatacağız. Kurulacağı dizini soruyor. Bu dizin önemli. Standart default klasörü bırakarak devam ediyorum. Bu klasörü kopyalayalım yalnız, ulaşabilmek için daha sonra. Ve yükle diyerek yükleme işlemini başlatıyorum. Şu anda internetten indiriyor. Normal standart internetten bu paketi indirecek. Bu aşamada indir-, indirmeler kısmına geliyorum. Şu anda indirmeye başladı. Yani internetten gidip Epic Games'in sunucularından şu anda indiriyor. Bu aşamada hemen şuradaki çarpıya basarak kurulumu, indirmeyi iptal ediyorum. İndirme iptal edildi. Daha sonra Epic Games Launcher'dan tamamen çıkış yapmam lazım. Bunun için sistem tepsisinden, sistem menüsünden gelerek Epic Games'i çık diyerek Epic Games'i kapatıyorum. Tamamen kapanmış durumda şu anda. Daha sonra yedek ve şu andaki kurulum yaptığım dizinleri açacağım. Burası bizim yedek aldığımız bölümdü. Şimdi bu makinede kurduğumuz dizini de açalım hemen. Burası bizim yedek aldığımız kısımda. Biraz önce yedeğini aldığımız diskteki yedek klasörü. Burası da bizim şu anda yeni kuracağımız makinenin oyun klasörü. Gördüğünüz gibi G T A beş diye bir klasör var burada da. Bu bizim indirmeye başlatıp yarıda kestiğimiz klasör aslında. İçerisinde oyunun dosyaları yok. Çünkü biz indirmeyi iptal ettik fakat bu klasör hala burada duruyor. Bu aşamada yapacağımız tek şey buradaki yedekteki bu klasörü bizim oyunu yükleyeceğimiz klasöre kopyalamak. Bu aşamada bize eğer dosyalar üzerine yazılsın mı gibi bir soru çıksaydı onu da evet diyerek onaylayacaktık. Yani dosya üzerine yazılması gerekeceği bir durum varsa dosyaların üzerine yazılmasına izin vererek buradaki, yani yedek aldığımız tüm dosyaları oyunumuzu kuracağımız dizindekilerin üzerine ezecektik. Bu işlem de biraz uzun sürüyor. Oyunun boyutu doksan gigabayt olduğu için yedeklemek ya da yedekten geri kopyalamak da haliyle zaman alıyor. Diskinizin hızına göre bu değişecektir tabii ki. Evet, şu anda yedekteki dosyaları bilgisayarımızdaki oyun klasörüne kopyaladık. Bu aşamada tekrardan Epic Games'e gelerek Launcher'ı açıyoruz. Launcher'ı açtıktan sonra kütüphanemize geliyoruz. Ve burada devam et seçeneğini tıklayarak kuruluma devam ettireceğiz. Devam et diyoruz. Ve indirmeler kısmına şimdi geldiğimiz zaman burada durumunu daha net bir şekilde göreceğiz. Gördüğünüz gibi direkt doğrulama adımına geldi. Yani indirme adımını atlayarak şu anda bizim manuel olarak yüklediğimiz paketi doğruluyor. Bu doğrulama işlemi de diskimizin hızına göre değişir. Yani uzun da sürebilir. E, diskinizin hızına bağlı olarak daha da kısa sürebilir. Gördüğünüz gibi hiç indirme yapılmıyor. Sadece doğrulama yapılıyor.
Doğrulama işlemi tamamlandı. Sadece doğrulama işlemi tamamlandıktan sonra yetmiş bir megabaytlık bir paket indirme ihtiyacı hissetti. Yani şu anda sadece yetmiş bir megabaytlık bir paket indirerek G T A beşi bilgisayarımıza yüklemiş olacağız. Şayet paket doğrulanamazsa bu kurulum gerçekleşmeyecek. Evet, gelelim kütüphanemize. Gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı ve şu anda G T A beş başlatılabilir durumda. Yani yedekten şu anda G T A beşi bu bilgisayara kurmuş olduk. Başlat diyerek test edelim. G T A beş için Rockstar Games Launcher'ı kurmak gerekiyor. Bunu arka planda kendisi direkt zaten kuruyor. Şu anda bu hesapla ilk defa G T A beş oynayacağımız için ya da Rockstar'la ilgili bir oyunu oynayacağımız için Create New Account diyerek bir account oluşturmamız lazım. Bu account'ta Epic Games'e login olduğumuz, Epic Games'e üye olduğumuz e-posta hesabıyla aynı hesapla yapılması gerekiyor. İstiyoruz. Buradaki mail önemli. Buradaki e-posta bizim Epic Games'e üye olduğumuz e-postayla aynı olmak zorunda. Şifremiz aynı olmak zorunda değil. Fakat dediğim gibi mail aynı olmak zorunda. Doğrulamayı yaptık. Next diyerek devam ediyoruz. Burada profilimizin gözükme durumunu soruyor. Bunları default olarak bırakarak devam edebiliriz. Create account diyerek account'umuzu oluşturuyoruz. Burada e-mailimizi doğrulamamız istiyor. Check verification diyerek e-mailimize gelecek olan e-posta üzerinden doğrulamayı yapacağız. Hemen e-postamıza gideceğiz bu yüzden. E-postamızda Rockstar'dan gelen bir doğrulama maili var. Bunu hemen verify diyerek Doğrulayacağız. Evet, gördüğünüz gibi doğrulandı. Tekrar şimdi Rockstar Social Club'a geliyoruz. Ve Check Verification diyerek check etmesini sağladık. Evet, şu anda check etti. Bu aşamada bizim Epic hesabımızla Rockstar hesabımızı birbirine bağlamamızı istiyor. Çünkü bu oyunu biz Epic, Epic Games üzerinden aldık ve onun üzerinden oynayacağız. Bu yüzden Link Account diyoruz. Ve bu şekilde Epic Games'teki hesabımızla Rockstar'daki hesabımızı birbirine bağlamış oldu. Şu anda aslında kurulumu tamamlamış durumdayız. Evet, oyun yüklendi gördüğünüz gibi ve çalıştı. İstediğimiz zaman Epic Games üzerinden, Epic Games'in launcher'ı üzerinden artık oyunu oynayabilecek durumdayız. Onu da hemen test edelim. Oyundan çıkalım. Şu anda devam da edebiliriz, oynayabiliriz. Fakat tekrardan nasıl gireceğimizi de göstereyim. Oyundan çıkıyorum. Evet. İstediğimiz zaman artık Epic Games'te kütüphanemize gelerek burada G T A beşe başlat dememiz yeterli. Bu şekilde direkt oyunu başlatarak oynayabiliriz. Sormak istediğiniz sorular veyahut da sizin de bu konuda yorumlarınız olursa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.